Çok kıymetli takipçilerimiz, Gençlerle Sohbet programımızın yeni bir bölümüyle tekrar sizlerleyiz. Programımıza hoş geldiniz diyelim. Bugün mübarek üç aylar içerisinde Miraç Kandilini kutluyoruz. Cenab-ı Hak sağlıkla, afiyetle nice kandillere ulaşmayı nasip eylesin. Bugünkü Gençlerle Sohbet programımızın konuğu Çankaya İlçe Müftümüz Mustafa Baytar hocamız. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Kandiliniz mübarek olsun diyelim.
Sizin de Allah razı olsun.
Hocam bizler her hafta bu programları yapıyoruz. Bugünkü konuğumuz siz oldunuz. Bizi kırmadınız. Teşekkür ediyoruz. Hocam, biz sizi tanısak da kıymetli takipçilerimizin sizleri de tanımasını isteriz. Bize kendinizi tanıtır mısınız hocam?
Tabii ki teşekkür ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri en güzel surette yaratan, binlerce nimetle donatan, zatına layık kul kılan Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Rehberimiz, önderimiz, peygamberimiz, şefaatçimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, âl ve ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Değerli izleyici kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Miraç geceniz mübarek olsun. Miracımız huzuru ilahiye yükselişimize, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmamıza vesile olsun. İnşallah huzur vasıtamız cennet vesilemiz olsun.
Amin hocam.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hizmetlerinizde başarılar diliyorum.
Allah razı olsun hocam.
Evet, ben Deniz Mustafa Baytar, biraz önce belirttiğiniz gibi şu an Çankaya Müftüsü olarak görev yapmaktayız. Kısa bir süre önce, yaklaşık 6 hafta önce göreve başladık. İstanbul Kartal Müftülüğü'nden buraya geldik. Diyanet İşleri Başkanlığımıza 84 yılında dahil olduk. Mensubiyetimiz 84 yılında başladı. İmam Hatip olarak göreve başladık. Sonra vaiz, müftü yardımcılığı, müftülük, yurt içi, yurt dışı görevlerinde bulunduk. Son olarak da Sayın Başkanımızın, başkanlığımız üst düzey yetkililerin tensibiyle ilahi takdir doğrultusunda sizlerle beraber Çankaya'mızda inşallah hizmet etmeye çalışacağız. Tabii Üç aylarımız güzel bir zaman diliminde, her anı bir ömre bedel olan bir zaman diliminde hizmete başlamanın da ayrı mutluluğunu, huzurunu yaşamış olduk.
Allah razı olsun hocam.
Teşekkür ediyorum.
Allah kabul eylesin inşallah.
Amin.
Peki Sayın Hocam, 3 aylardayız dediniz. Bugün de Miraç gecesi. Gençlerimize Miraç Kandili hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet. Tabii üç aylar bizim dini hayatımızda önemli dönüm noktalarını teşkil eder. Her saniyesi Kur'an'ın ifadesiyle her anı bir ömre bedel olan, bin aydan daha hayırlı olan, içerisinde birçok rahmet deryası olacak önemli geceleri, kandilleri barındıran, adım adım bizi 11 ayın sultanı, Kur'an ayı Ramazan ayına, oruç ayı Ramazan ayına taşıyacak, birçok güzelliği içerisinde barındıran bir manevi mevsimler zinciri üç aylar. Birçok hikmeti var. Tabii bir Cenab-ı Hakk'ın bize ikram ettiği bir rahmet sofrası bu. Bize hayatımıza birçok güzellikleri taşıyıveriyor üç aylar. Dini hayatımızda da önemli yer teşkil eder, toplum hayatımızda da. Her şeyden önce ferdi hayatımızda bir manevi revizyona, hayatımızın muhasebesini yapmamıza, eğer varsa eksiğimiz, girdiğimiz hatamız, günahlarımızdan kurtuluşumuza, tevbemizi, kulluğumuzu, aziyetimizi Yaradan'a arzımıza bir vesile olacak. İnsan bu ya beşer olması hasebiyle fıtratı gereği bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek mutlaka hatası, günahı olmuş olabilir. Cenab-ı Hak bu zafiyetimizi bildiği için bize hatalarımızdan kurtulma, dönme, kulluğumuzu, samimiyetimizi, sadakatimizi Yaradan'a arz etme açısından ilahi lütuflarla dolu bir bu ayları bir fırsat olarak bize sunuveriyor.
Evet hocam.
Dolayısıyla bizler de bu ayları, bu manevi mevsimlerimizi fırsata dönüştürmemiz, her şeyden hayatımıza yeni bir sayfa açmamız, sırtımızda bir yük olarak taşıdığımız, gönlümüze birer gölge olarak, siyah leke olarak düşecek günahlardan kurtuluşumuz için Cenab-ı Hakk'a yöneleceğimiz, gönül aynamızı kirleten o hataları temizleyeceğimiz bir af, bir rahmet mevsimine dönüştürmemiz lazım. Hayatımızı yeni bir planlamamız lazım. Yeni bir hem üç aylar programıyla hem hayat programıyla yeni bir başlangıç yapmamız lazım. Neler olması lazım? Üç aylar aynı zamanda tabi ibadet ayları. Müminin hayatını güzelleştiren, yaratılış gayesine yönelten, Asıl mutluluğa sevk edecek olan ibadetlerin bereketiyle hayatı buluşturma ayları.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer varsa ibadetlerde de eksiğimiz hayatın yoğunluğunda, malum işte artık zamanımızda vakti ve nakdi çok bilinçli kullanma zamanı. Çünkü hayat çok hızlı yürüyor, geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla insan bu yoğunlukta bazen asıl önem verilmesi gerektiğini, sorumluluğunu gözden kaçırabiliyor.
Evet.
Bunun başında tabii 3 aylar ibadetlerle buluşma ayı, işte onlardan bir tanesi de kulluğun özü olan bütün ibadetlerimizi içerisinde cem eden namaz ibadetimiz.
Evet.
Miraç, İslam tarihinde tabii bir dönüm noktasını teşkil ediyor. Regaib kandilini idrak ettik. Adım adım Ramazan'a yürüyoruz. Şimdi Mirac'ı idrak edeceğiz. 27'si Pazar günü İnşallah. Dolayısıyla Miraç İslam tarihinde birçok mesaj içeren bir dönüm noktasını teşkil eder. Hem miracı hazırlayan, Miraç öncesi, Miraç esnasında ve Miraç sonrası gelen ilahi mesajlarda. Kur'an-ı Kerim'de iki surede bahsedilir bu hadiseden.
Evet.
Birisi İsra suresinde 15. cüzün başında Cenab-ı Hak orada Estağfirullah Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr buyuruyor. Bir gece yarısı kulunu Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya, etrafını mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'ya götüren Cenab-ı Hakk'ın aslında o yürüyüş, o yolculuk kudretinin bir delillerinin yansımasıdır.
Evet.
O her şeyi gören ve bilendir buyuruyor. Tabi Miraç gecesi iki kısımdan oluşur ama evveliyatına baktığımız zaman aslında bize gelen, getirdiği mesajlar itibariyle Miraç'a gelmezden önce Müslümanlar İslam'la tanıştıktan, müşerref olduktan sonra omuzlarına bir sorumluluk yüklendi. O da neydi? Gelen Peygamber Efendimiz'den başlamak üzere gelen ilahi mesajları, ilahi emirleri topluma ulaştırma, yakın çevresinden başlamak üzere Peygamber Efendimiz de eşiyle başladı biliyorsunuz.
Evet.
Tabi şanslı insanlar vardı. Gönlü engin, mümbit kalbe sahip olanlar hemen bunu bir fırsata dönüştürdü. İslam'la müşerref oldular. Hazreti Hatice validemiz gibi. Ama bununla beraber Müslüman olmadığı gibi yaşadığı dini terk etmeyen ve elindeki o insanları sömürecek bir sistemi kurmuş yerleşik düzenin ana temel unsurlarını oluşturan insanlar bir korku endişeye düştüler. Acaba mevcut statüleri mi kaybolacaktı, inançları mı kaybolacaktı? Dolayısıyla Müslümanları her türlü eza ve cefayı, işkenceye maruz bırakmaya başladılar. Müslümanlar tabi bu Müslüman olmalarının, tebliğin bedelini ağır ödemeye başladılar. Şehit olanlar oldu. Yasir ailesi gibi biliyorsunuz. Sonra Hazreti Bilal gibi, Habbab bin Eret gibi Müslüman olan sahabileri inancından vazgeçirmek üzere yakın takip aldılar, işkenceye maruz tuttular. Yani Hazreti Peygamber Efendimiz de başta olmak üzere adım adım şiddeti, işkencenin şiddetini artırıyorlardı. Hatta bir mahalleye hapsediverdiler. Şimdi Ebi Talip mahallesine. Belki o zorlayıcı süreçten sonra vazgeçerler diye. Bu 3 yıl kadar devam ediverdi. Yeme içme, sosyal ilişkileri kesiverdiler. Hem ekonomik hem sosyal ablukaya tabi tuttular.
Evet.
Müslümanlar ayakta kalmak için direnmeye çalıştılar. Hatta ağaç yapraklarını yiyerek hayata tutunmaya çalıştılar.
Evet.
Neticede bununla da kalmadı. Bir adım öteye gittiler. Mekke'den kovmaya karar verdiler ve Müslümanları hicrete zorladılar. İlk hicret Habeşistan'a yapıldı.
Evet.
Biliyorsunuz.
Evet.
Cafer bin Tayyar içerisinde Hazreti Ali'nin kardeşi Peygamber Efendimizin damadı kızı olmak üzere ve Efendimizin etrafındaki o halkayı daraltmaya başladılar. Ve onu da bir takım işkencelere maruz bıraktılar. Hatta amcasını gönderdiler ki bu davasından vazgeçerse bir takım taahhütlerde bulundular. O da güneşi elime, sağı elime verseniz dahi bu davadan vazgeçmem. Çünkü Cenab-ı Hak ilahi emirle insanlığın kurtuluşu için görevlendirildi dediler.
Hı hı.
Peygamber Efendimiz tabi Taif'e gidiverdi. Bir arayış içerisine girdi. Akabelerde, Müslüman gelen panayırlarda insanlara İslam'ı anlattı. Taif'te belki olabilir akrabalar tarafından yakınları vardı orada, dayı tarafından. Beklediğinin aksine değil onu anlayacak bir gönül, ayak takımını topladılar, şehrin dışına kadar taşlayıverdiler.
Evet.
Mübarek başları yarıldı. Bir Yahudinin bahçesinde, üzüm bağında dinleme zorunda Hazreti Zeyd'le beraber bir istirahat etme zorunluluğu hasıl oldu. Orada bir köle, bir ikram neticesi çileler ilk meyvesini vermeye başladı. Addas isminde köle İslam'da müşerref oldu.
Şimdi Efendimiz oradan tabi Taif'ten döndükten sonra Mekke'ye de almamaya karar verdiler. Peygamber Efendimiz direkt Kabe'ye gidiverdi. Orada hatimdeyken Hazreti Cebrail'i karşısında buldu. Bu ön girizgahı şunun için yaptık. Aslında Miraç bize şu mesajı da getiriyor. Yani orada Cenab-ı Hak diyor ki aslında bugün sahip olduğumuz dinimiz, diyanetimiz, değerlerimiz, Kur'an'ımız, İslami güzelliğimiz aslında kendiliğinden bize kadar gelmedi, bir bedel ödendi.
Evet.
Başta Peygamber Efendimiz olmak üzere ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak gençlerimiz tabi bu yönüne iyi dikkat etmesi lazım. Eğer sahip olduğu nimetlerin hangi şartlarda bugüne kadar gelindiği bilinmezse, değeri, kıymeti bilinip ona sahip olunmazsa Allah muhafaza elden çıkabilir.
Evet.
Kur'an onu hatırlatıyor. Buyuruyor ki: "Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum messetumul be'sa ve'd-darra ve zulzilu hatta yekûle'r rasul vellezine amenu ma'ah meta nasrullah ala inne nasrallahi karib." Yani ne demek hocam? Manası sizden öncekilerin gösterdiği fedakarlığı, azmi, gayreti göstermeden ki onlar öyle zorluklara katlandılar ki ayakta duracak takatleri kalmadı. Peygamber'e geldiler, dediler ki meta nasrullah. Allah'ın yardımı ne zaman bizim için? Peygamber Efendimiz de ela inne nasrallahi karib deyiverdi. Yani siz bunları bilmeden, anlamadan, görmeden, bedelini ödemeden cennete kavuşacağınızı mı sanıyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. İşte böyle bir zorlu süreçte bir mesaj daha geliyor. Siz gayretinizi, üzerinize düşeni yaparsanız Allah sizi yalnız bırakmaz. Peygamber Efendimiz Yaradan'ın halini arz eder bir ahvaldeyken karşısında mihmandar olarak Hazreti Cebrail'i bulur. Bir ilahi yolculuk başlar. Yolculuğun mahiyeti belki bizim idrakimizin ötesinde olabilir ama Kur'an o süreci anlatırken ruh maal ceset olarak Peygamber Efendimiz'i, yani bizim mekandan, zamandan, elfazdan münezzeh bir ahval içerisinde bir yolculuğa çıkardığını Peygamber Efendimiz'e bahseder.
Hı hı.
Mescid-i Haram yani Kabe-i Muazzama'dan Kudüs'e, oraya yolculuk, gece yolculuğu devam eder. Peygamber Efendimiz oraya geldiği zaman bir miraç hadisesi başlar. Yükselme.
Hı hı.
Miraç, manevi yükseliş demektir. Orada El-An Kudüs'te de bir Hacer-i Muallak denilen bir taş var. Peygamber Efendimizin ayağını basıp yükseldiği ve Burak denilen manevi mahiyetini bilemediğimiz bir manevi binit dediğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Binitle Efendimiz oraya kadar gelir. Sonra öteler alemine Necim suresinde bir yolculuk başlar. Peygamberlerin ahvaliyle buluşturulur, ruhaniyetiyle tanıştırılır. Cennetliklerin ahvali, cehennemliklerin ahvali müşahede ettirilir. Bunu Peygamber Efendimiz bu yolculuğu anlatırken mübarek hadislerinde ifade ederler.
Evet.
Ve Necim suresinde o yolculuktan bahsederken süreç itibariyle Sidretül Münteha denilen bir sınıra ki o sınırın Cennetül Meva yanında olduğunu, yani Cenab-ı Hakk'ın makamı Mahmud dediğimiz yüce bir makama Kabe Kavseyn sınırında beşerin en sevgilisiyle kainatın sahibi yüce Yaradan'a bir mulaki olma, bir gerçek buluşma gerçekleşir.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak orada Hazreti Peygamber'le o ilahi buluşmada ilahi vahiylerden bahseder. فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا buyuruyor. Vahyediverdi de ediverdi. Ben nelerden bahsediyor? İsra suresinde onlardan da bahsediyor. İşte birincisi şu, İslam'ın güzelliğinin bir tarafı, İslam'da ümitsizliğin olmadığını, tükenmişliğin olmadığını, günahı ne olursa olsun, kişi acziyetini itiraf ederek Allah'ın azametine iltica ettiği takdirde Allah'ın şirkin dışında bütün günahları affedeceği müjdesini veriyor.
Hı hı. Evet.
İnna Allah la yağfiru en yüşrike bihi ve yağfiru ma dûne zâlike limen yeşâ diyor. Sonra kulun Rabbi ile buluşması olan, rahmete kavuşması olan, en yakın noktası olan, en tatlı ibadeti olan, manevi zırhı olan bir namaz hediyemiz. Salatu miracül müminin geliveriyor bizim için 5 vakit namaz. Sonra işte Bakara suresinin son ayetleri, orada da İslam'da teklif malum la yutakın olmadığını, yani Allah kişiye gücünün yetmediği şeyleri yükleyemeyeceğini, orada müminin inanç sorumluluklarından, Allah'a yakarış üslubundan, dua esaslarından çok içeriği dolu son iki ayet inzal olur.
Hı hı.
Bir de İslam medeniyetinin temel esasları, Müslüman şahsiyetinin temel kıstasları vaz edilir.
Evet.
Neler onlar? İşte Allah'a karşı inanç sorumluluğumuz, sağlam bir iman esasına sahip olmamız, sonra ibadet sorumluluklarımız. Çünkü bizi yaradan olduğunu, sahip olduğumuz hayatı, nimeti, evladı, her şeyi onun bahşettiğini, dolayısıyla bir teşekkür borcumuz olduğunu, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ buyuruyor. Birinci sorumluluk, önceliğimiz bizi yaratana karşı olma. Bu da ibadetle.
Evet.
yerine gelebileceğini, sade onunla değil anne babamıza karşı sorumluluğumuz, öf dahi diye deme hakkına sahip olmadığımızı, onlara rahmet kanatlarımızı germemiz gerektiğini, Cenab-ı Hakk'a da onların rahmetiyle Mevla'nın muamele etmesi için dua etmemiz gerektiğini, sonra yakın akrabamızdan uzak akrabamıza karşı bir Müslüman olmamız dolayısıyla insani görevlerimiz açısından mutlaka hem maddi hem de manevi konularda onların yanında, desteğinde olmamız gerektiğini, hayatta mal kazanırken harcarken, yani bir harcama bilinci Müslümanda nasıl olması gerektiğini, Kur'an öyle güzel bir dinimiz var ki işte bu aslında miracın bize getirdiği hediyeler. Cenab-ı Hak diyor ki Müslüman müsrif de olmaz. Müslüman cimri de olmaz. Yani وَلَا تُبَزِّرْ تَبْزِيرًا buyuruyor. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ اِلَى عُنُقِكَ diyor. Müslüman elini sıkı sıkıya da harcaması gereken yerde harcamasını bilir ama harcanmaması gereken yerde malın da bir lütfu ilahi, emanet ilahi olduğunu, çocuklarımızın yetiştirilme sorumluluğumuz olduğunu, hele kız çocukları da önemsememiz gerektiğini, onlar geleceğimiz olduğunu, elimizde çocuklarımızın geleceğini karartmamamız gerektiğini, وَلَا تَقْتُلْ اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ diyor. Yani paramız gider, birikimimiz kaybolur endişesiyle çocukların eğitiminden sarfı nazar etmememiz gerektiğini, Müslümanın harama karşı da bir duruşunun olması gerektiğini, neticede müminin yaşantısında da ilahi sınırlar olması gerektiğini, işte onu tahrip eden şeylerden bir tanesinin de gençlerimiz, burası çok önemli. Onu harama götürecek zina gibi, ona yaklaştıran çarpık ilişkiler gibi o kötü bir yol olduğunu, وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا buyuruyor. Müslüman harama karşı da duruşunu ayarlaması gerektiğini, onların manevi bir tahribat unsuru olduğunu, gençlerin buna dikkat etmesi gerektiğini ilahi mesajlardan, karşı insanın canına, şahsiyetine saygı duyulması gerektiğini, kılına dahi dokunulmaması, şahsiyetine alel getirecek dedikodusundan, suizanına, gıybetine, ayıp araştırmasına varana kadar onun ne kadar kötü olduğunu, sonra toplumun zayıf halkaları olan anne babası olmayan yetimlere karşı sahip çıkılmaz. Onların da bizim kardeşimiz olduğunu, haksız yere zayıf halkanın malını yememek gerektiğini, ticari ahlakımızda da ölçü tartıya, helal dairesine dikkat etmemiz gerektiğini Ve Müslümanın vefa insanı olduğunu, sözünün eri olduğunu, وَاُفُوا بِالْعَهْدِ اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا buyuruyor. Yani Müslüman her şeyiyle sorumluluk bilinciyle yaşayan, başta Elest bezminde Allah'a verdiğimiz sorumluluğun bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini, sonra çevremizdeki insanlarla en güvenilir insan olmamız gerektiğini, sözümüz senedimiz olması gerektiğini, ahde vefanın, Müslümanın vefalı insan olması gerektiğini ifade eder. Ve İslam medeniyetinde, Müslüman şahsiyetinde olmazsa olmazlarından bir tane. Bugün çok önemli bu bilinç gençlerimiz açısından da bakınız, Miraç mesajı nedir o? Bir konu hakkında görüş beyan edeceğimiz zaman Cenab-ı Hak diyor ki hayat çizgimiz nasıl olmalı? وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا diyor. Hakkında bilgimiz olmayan, görmediğimiz, duymadığımız, kalben müşahit olmadığımız konularda ileri geri görüş serdetmememiz gerektiğini, fikir beyan etmememiz gerek. Konuşurken delilli, kaynakçalı ve doğru bilgiye sahip olduğumuzda konuşmamız gerektiğini, dedikodunun bize yakışmadığını ama işin sonunda da ilahi mesajlarda وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا buyuruyor. Kulluğun özünün aslında tevazuda olduğunu, aslında güzelliğin kullukta olduğunu, Cenab-ı Hak yürüyüşünde, hayatında diğer insanları ötelemeden, tahkir etmeden, aşağılamadan onların bir parçası bilinciyle hayatta kulluğun zevkini, tadını, güzelliğini yaşamak gerektiğini ifade ederler.
Evet. Hocam Allah razı olsun. Yani Miraç konusunda gerçekten Kur'an'ın özetini anlattınız.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Kur'an'daki birçok mesajı bizlere ulaştırdınız. Allah razı olsun. Hocam bir de gençlerimiz bu geceyi nasıl değerlendirmeli, nasıl kutlamalı, neler yapmalı bu gecede? Bu konuda bize neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Önemli bir soru. Ben size teşekkür ediyorum. Tabii önemli olan bunu bir fırsata dönüştürmek. Bu geceler dönüm noktası olmalı. Hem ibadetle hayatımızı buluşturmanın, bir takım kötülüklerden uzaklaşmanın, İslami bilince kavuşmanın, camilerde programlar icra edilecek ama bir geceye mahsus olmamalı. Bir başlangıç olmalı, bir diriliş olmalı. Hem şahsi hayatımızda, aile hayatımızda, toplum hayatımızda bu İslam'ın bize gelen bu ilahi mesajlarını önce kendi gönül dünyamıza, şahsi hayatımıza, sonra aile hayatımıza, sonra topluma nasıl taşırız? Onun planı içerisinde olmamız lazım.
Gerek Kur'an'la bütünleşeceğimiz, bol bol Kur'an okuyacağımız ama manasına nüfuz edeceğimiz. Bir Müslüman Kur'an insanıdır. Onu okuyan, anlayan, yaşayan insandır. Kur'an eksenli bir hayatı inşa etmenin başlangıcı olmalı. Namazla buluşulan gecede mümin, hele gençlerimiz namazla hayatını diriltmeli, güzelleştirmeli. Peygamber Efendimizin o yüce makama ulaşmasının sırrını Cenab-ı Hak anlatırken buyuruyor ki: "Ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek asa en yeb'ateke rabbuke makamen mahmuda." Eğer gece yarılarındaki Allah'a samimiyetini, kulluğu, sadakatini tescilleyen o secdesi, teheccüdü olmasaydı Allah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dahi makamı Mahmud'a eriştirmezdi, kabul etmezdi. Demek ki yükselişin sırrı, huzuru ilahide kabul görmenin sırrı, Allah rızasının yolu bizim gayretimizde, ibadetlerimizde, samimiyetimizden geçer.
Evet.
Dünyada da yükselmenin, işte aslında Miraç bu bilincin oluşmasına bir vesile olmalı. Elbette İslam'da böyle toptancı bir anlayış yok. Yani bir gece yarısı sabaha kadar uyumayacaksınız, sabah olacak, aynı düzen devam edecek. Ama Peygamber Efendimiz bu gecelerde daha çok ibadete yoğunlaşırdı. Hatta bazen sahabe sorardı, derdi ki ya Resulallah niye böyle kendinizi çok şey yaparsınız? Buyururdu ki şehrun turfa'u fihil a'malu ila rabbil alemin ve ana uhibbu en yurfa ameli ve ana saim. Bu aylar inanan insanların amellerini Allah'a arz ettiği mübarek zaman dilimleri. Kulu Muhammed olarak amelim Yaradan'a arz edilirken istedim ki benim de ağzımda bir orucum, alnımda bir secdem, hayatımda bir ibadetim olsun. Ben işin özü olarak naçizane burada da şöyle bir şeye dikkat etmek istiyorum. Bahsettik ama zaman dar. Bizim kaleme aldığımız mübarek gün ve geceler, aynı zamanda duanın gücü de isim olarak ifade ediliyor. Burada Miraç Gecesi ve İsra Suresi'nden Öğütler diye bir bölümü de kaleme almışız. Böyle kardeşlerimizin, gençlerimiz ulaştığı takdirde böyle kitaplardan okuyabilecekleri, neler yapabiliriz, sorumluluğumuz nelerdir? Bir de duaların kabul edildiği gecelerde gönlümüz, dilimiz, elimiz açık olsun. Bol bol dua edelim. Başta kendimiz, milletimiz, memleketimiz, insanlığın kurtuluşu, İslam'ın güzelliklerle buluşmasına vesile olacak. Bilemeyiz, belki kabul olacak onun duasıdır. O dua birçok insanın hayatını dönüştürecektir. Dolayısıyla hem gönlümüz, zihnimiz, kalbimiz, hayatımız miraç eksenli. Çünkü rahmet kapılarının ardına kadar açıldı. Cenab-ı Hakk'ın ilahi huzura bizi çağırdı. Rahmet deryasındayız. Günün öncesinde de eğer oruçların çok makbul olduğu aylardayız. Sağlığımız, sıhhatimiz el veriyorsa Ağzımızda da bir samimiyetimizin ifadesi, şükrümüzün edası olacak bir orucumuz da olursa o da ayrı bir bereket vesilesi, mükafat vasıtası olur. Ez cümle, öz olarak Allah'a yakınlığımızı, samimiyetimizi, kulluğumuzu, bizi Cenab-ı Hakk'ın o rızasına ulaştıracak imkanlarımız dahilinde, elimizde ne geliyorsa imkanlarımız dahilinde bir garibanı, fakiri sevindirme, derdine de emdert olma, artık o bizim takdirimizde. Yapabilirsek o bizim için bir güzelliklere ulaşma, rahmet kapısını aralama vesilesi olur. Ben bu vesileyle sizlerin de böyle bir program icra ettiğiniz için, alanda hizmetlerimiz bugünleri toplumumuzun bilincine sunduğunuz için ben sizlere de teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Gecenizi tebrik ediyorum. Bizi izleyen kardeşlerimizin kandilini, miracını tebrik ediyorum. Her anları, her anımız miraç gibi bizi huzura ulaştırsın. Allah'ın rızasına ulaştırsın. İnşallah Rabbim üç ayların her anını dolu dolu yaşamayı nasip etsin. Başta milletimiz, memleketimiz, insanlığın birliğine, beraberliğine, huzuruna vasıta eylesin.
Allah razı olsun. Sayın Hocam, programımıza teşrifleriniz vesilesiyle bizler de çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz çok yoğunsunuz, programınız çok yoğun. Bugün de birçok camimizde bu gece vesilesiyle Kur'an tilavetleri programları icra edilecek.
İnşallah.
Tabii bütün gençlerimizi de bu vesileyle camilerimize davet etmiş olalım. Özellikle akşam namazında, yatsı namazlarında birçok camimizde programlarımız icra edilecek. Vaazlarımız, sohbetlerimiz, Kur'an tilavetlerimiz, belki iftar programlarımız. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Efendim, evet.
Allah razı olsun. Efendim, gençlerle sohbet programımızın böyle güzel bir gecede, Miraç gecesinde sonuna gelmiş olduk. Hepinizin kandilini tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Başka bir programda, başka bir konuk ve konuğumuzla bir arada olmak dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyor. Hayırlı geceler diliyoruz.